Oğlum o ip bile sola çekmediyse hiçbir şey çekmez.
Beni sola ver. Sol ipe doğru verme.
Emir vallahi akarsın. Şu an ilerleme kaydettik.
Az önceki ip çekmediydi.
Emir bak, hazır mısın?
Ee,
Bitirteceğim.
ya biz niye macera aradık ki ya?
Kanka dur dur. Kafam beni ezersin. Öldüm. <laughs> Daran. Lan. <laughs> Şu an ben sıkıştırıyorum Emir arabaya. Gidemiyorum o yüzden.
Kaldırıyorum kaldırıyorum.
<laughs> Kaldıramıyorum, ölüyorum. <laughs> Kafamda tutuyorum arabayı.
Dur nefes alacaksın şimdi. Nefes, nefes alacaksın şimdi dur.
<laughs> Öleceğim.
Ya Allah.
<laughs>
Eğilme niye yok bu oyunda amına, ben de sıkıştım.
Kanka.
Abi birazcık çıksak vallahi var.
Emir arabanın altında sıkıştık Emir.
Ne yapacağım ben?
<laughs>
Geri mi
Ah tamam.
Tamam tamam. Oh. Abi niye akmıyorsun? Senin akman lazım Emir ya.
Olmadı ya.
Kanka aleti basman lazım. Şunu basacaksın ha.
Oluyor lan. Daha da kötü yaptı ama. Aa dur dur dur.
Aha!
Onu sük.
<laughs>
Oğlum çıkıyoruz lan.
Emir akarız lan, dur bakayım.
Bekle, olması gereken mucize. Ananı sikeyim.
<laughs> Lan geliyor geliyorsun.
Kayıyor.
Gelme. Aa, adamı tut, adamı tut lan.
Kayıyor. Te-
Allah belanızı, dur bakayım.
Oğlum zigzag yapınca daha mı iyi oluyor lan?
Abi hayır ya. Emir uçacaksın.
Hadi.
Lan içeri girdim.
Şunu indirsek öyle bassak olmaz değil mi ya? Tekerlere mi işe yarıyor?
Kanka her şeyi hoplatıyor. Ama üstüne denk getirmen, benzin bitti. Kanka bak düzgün koyman lazım Zara. Öğretemedim abi adama ya.
Ya düzgün nasıl koyacaksın oğlum?
Kanka bak şimdi. Ben kaldım ki arabanın altında, hareket edemiyorum.
Aynen abi.
Oğlum daha başındaymışız ki hiç çıkamamışız ya.
Oğlum biz çıkıyor gibi olduk ama.
Lan buraya zaten
Filan sandım. Daha hiç çıkamamışız.
Of.
işte mis gibi.
Arabanın altında kaldım. <laughs> Kurtarın beni. Oğlum şu hoplatmaya koysana.
Çıkalım.
<laughs> Kanka şuraya kaldırsana Daran, beni kırdırdım.
Sağdan git.
Öleceğim.
Oğlum dur bir kal orada amına, arabayla uğraşıyorum.
Otur o taşa.
Akıyorsun lan.
Sağla sağla.
Oğlum bu buradan nasıl çıksın?
Heh heh diye o yönü. Geri gel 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 gel.
Aha. <laughs> Geriye bakıyor bir de, salak mısın oğlum sen, Daran'ı öldürdün beni. <laughs>
Dur Daran dur.
Ananı sikeyim.
Tampon düştü. <laughs> Lan lan araba çatısı düştü. Lan oğlum araba parçalandı.
Ya geldi arabaya ne oldu ya?
<laughs> Lan motor arızası yedik ya.
Oğlum koltuğu çekse de arkama baksam ya.
Ben tahtayı ayarladım bak şuradan çıkacaktı.
Lan winch controller diye bir şey varmış oğlum. Biz sabahtan beri winchleri kullanmıyoruz. Kanka bizim malız ya.
Vinç ne amına koyayım ya? Hangi itemler lazım ki?
Front. Bak bak çekiyor bak. Ver abi gazı. Daran arkayı hoplatman lazım. Akıyor şu an. Arkayı hoplatsana Daran.
İtemler nerede ki? Araba, arabanın içinde mi?
Arkayı hoplat. Arkada arkada.
Arabalar nerede oğlum?
<laughs> Akıyor akıyor tamam.
Şeyler.
Eh ya oh. Daran itemleri getirsin abi. Çıktık biz. <laughs> Bak tekerin vidaları gevşemiş görüyor musun?
Heh. Haydi siktir.
Kontrolör elimizde değil. Aha. Bu kadar geliyor max. Şuraya yetişir miyim ya? Emir az daha gelirse yetişecek lan. Ver bakayım gazı. Daran kumandayı al kumandayı.
Takarsan oraya çıkarım.
Deni takmak üzereyim. Kumandayı alsın Daran. İleriye versin. <laughs> Takmak üzereyim Emir. Çok ucunda şu an.
<laughs> Oraya taktın an biti.
Emir.
Daran alttan beni bir hoplatsana bir şey.
Evet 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 ama kumanda da dar. Aha! Kumandanı lan aşağı geri gidiyorsun. Elinde dursun diye değil. Lan oğlum havada dar uçuyor bizim. Aslan. <laughs> Aha takacağım hadi.
Hadi
Hadi lan.
lan hadi oğlum.
Aa taktım. Bas sol tara. Kontrolörden ileri getir. Sol tıka bas. <laughs> Kontrolörü ileri bas. Eh? Ver oğlum Emir gazı. Emir gene ucunda kaldı. <laughs> Ucunda değilim Serhat'ta. Geride Ana.
Çok ince var ya.
Emir bekle. Düzgün getirmen lazım. Yıktın bir şeyleri gene arkada ya. Kapı açık geliyor. Dur tamam dur.
Kapıyı...
Tamir ediyorum. <laughs>
<laughs> Usta ne yapıyorsun?
Hocam siz bunu nereden getirdiniz ya bu arabayı?
Vallahi
<laughs> Vallahi altı var ya leş gibi bunun ya.
hocam çok kötü yollar ya. Hiç yapmamış bir.
Hoplatma dur dur.
Oğlum araba yok sakın hoplatma.
<laughs> Gelmek için yapıyormuştur. Heh. Hocam. Şş, çırak. An anahtarı ver, İngiliz anahtarını.
Nerede ya İngiliz anahtarı amına koyayım?
Neyi var hocam? Neyi var arabanın? Bugüne çıkar mı?
Hocam bu arabanın nesi yok ki yani.
Boyası çizilmiş ya.
Ustam bir de ön kaputta şey var. Çizik var. Onu da ver şu.
<laughs> Tamam. Burası tamam. Genç olan aç bakalım şuraya bir çıkalım.
Teker lazım mı teker?
Heh. Hocam şimdi sana şöyle söyleyeyim. Şimdi tekerlerde değişim yapabiliriz ama bu ek ücrete girer. Ee, yani iki bin beş yüz civarı tutar yani öyle söyleyeyim.
Kaça patlar bize? Düz iki bine hallederiz bu işi ya.
iki bin. Şimdi bak çırak da burada. Yani onun da harçlığa ihtiyacı var.
iki bin iki yüz elli son.
iki bin iki yüz elli bir bu.
iki yüz elli de çırağı. Şöyle ver hocam elini. Hocam elini, eli,
<laughs> Aa dur lan dur öyle verelim evet. Şöyle. Şöyle ver hocam.
Heh şimdi bakalım.
Eh şöyle.
Eee.
<laughs> Şey. Teker al çırak git, git bakalım.
Teker nasıl alıyoruz lan?
Kriko lazım galiba. <laughs> Bu nasıl usta amına koyayım?
Kriko.
Aha! Al al. <laughs> Çekişle geldim. Heh. Yeni tekeri getir. Yeni tekeri.
Usta al usta. Götüne sok.
Tak bakalım. Ee.
Pardon usta.
Çırak çıkarıyor mu arabayı?
Usta hallettim ben. Usta olmuyor amına usta.
Yavaş sakın vurma.
Aman hocam aman.
<laughs> Motoru çalıştır önce R'ye bas amına koydum.
Motor,
Yavaş yavaş hop.
<laughs> Dur kapı açık.
motor çalıştırma da mı varmış oyunda?
Topla topla. Topla topla.
Space bas space yavaş. El freni çek Allah belanı vermesin senin. <laughs>
Topla gel sağa kır.
Oğlum şu arabayı yavaş yavaş.
Sağa kır sağa kır. Kimse kimse kadar. Lan yanlış kırıyorum yanlış.
Dur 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 dur. Allah belanı senin gibi şuran.
Dur dur tamam.
Dur dur adama bedava yaptırtacaksın şeyi dur. <laughs> Dur artık. Oğlum in lan aşağısını yakacağım.
Bir de arkaya bak.
Arabadan nasıl iniyoruz amına koyayım?
<laughs>
Lan P bas P bas P basmadan sakın inmeyin.
Abi bu adamın ehliyeti yok niye verdik?
Oğlum o ne? Bende P yok P.
Bu adamın ehliyeti yok niye bindirdik bunu biz?
Boşa al boşa al.
<laughs> Arkaya bakıyorum.
Lan in in in. Bırak arabayı hemen bende.
Oğlum nasıl iniyoruz?
<laughs> Bırak asla.
Oğlum ben taşlandayım bu arada ya.
Gel gel. Hamburger isteyen.
Oğlum buraya da açtı bir tane salak.
Gel gel masaya koyuyorum. <laughs> Gel gel Daran gel.
Oğlum bu bizim Daran burada yaktı mangal.
Hop.
<laughs> Yanlışlıkla bir tane daha yaktık Emir biz mangalda.
<laughs> Niye yaktınız onu?
<laughs> Eyvallah.
Aman Daran aman dur. Keyif sigarası yakıyor.
Yol soldan devam ediyor. Oo. Dur ço. Oo, oo.
Oo.
Tamam. <laughs> Köprü var ileride.